İyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Kazanacağımız maçı kendi elimizle verdiğimizi düşünüyorum. Rakip takım <clears throat> ikinci yarıya yedeklerle değişiklik yaptı. Onun etkisiyle maçı çevirdiler. Tebrik ediyorum onları. Başarılar diliyorum. Yani bir mücadelemizin hakkını alamıyoruz ama önümüzdeki maçlarda umarım alırız bu mücadelenin hakkını. Galibiyet almak istiyoruz. Yeni formamızdan bir galibiyetle tanışmak istiyoruz. Umarım önümüzdeki maçlarda alırız bunu. Rakip takıma teşekkür ediyorum.
Peki son maçta iyi bir performans gösteren Ramazan'ı bu maçta yedek oynatmak iyi bir fikir miydi?
Yok, Ramazan'ın biraz sakatlığı vardı, o yüzden oynatamadık.
Anladım. Evet.
Önümüzdeki maç oynayacak inşallah.
Peki. Tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için başarılar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Herkesin ayağına sağlık.
Abi öncelikle karşı takımı, sonra kendi takımı yürekten kutluyorum. Çok iyi mücadeleydi. Yani maçın her dakikası pozisyonlu, her dakikası çekişmeli. Bazen sertlik oluyordu. Ya tatlı bir tartışma oluyordu ama maç işte olabilir böyle şeyler. Yani maç anında insan sinirlenebiliyor. Bir kusurumuz olsa karşı takımdan özür dileriz şimdi kendi adımıza. Yani bu son dakikalarda gol yemekten bıkmıştık gerçekten. Yani ikidir. Nilfgaard'da altı beş son dakika. Geçen hafta son dakika gol yedik, beş dört yenildik. Yani bıkmıştık artık. Biz galibiyet almak istiyorduk. Özlemiştik galibiyeti. Yani çok güzel bir galibiyet oldu. Takımımı yürekten kutluyorum. İnşallah galibiyetleri serisine bağlayacağız. Üste galibiyet almaya çaba göstereceğiz. Son dakikada gol atan Salim Maestromuz'u da kutluyorum buradan. Tüm takımın ayağına sağlık diyorum.
Peki, tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için Güneş Tekstil'e başarılar diliyoruz.